Merhabalar, aylar sonra gıda videolarından sonra size asıl bu YouTube'a başladığım videolarla geri dönüyorum. Yani e, ülkemizde nerede güzellikler var, nerede tarih var, sizlere bununla geldim bugün. Yolumun üstüydü, böyle hemen bir gelip bir bakalım dedik. Çok merak ettim neresiymiş burası diye. Çivril'de Nilüfer çiçeklerini bulduk. Ve inanılmaz tarihi, inanılmaz coğrafyasıyla bugün sizlerin de bu güzelliği görmesini istedim açıkçası. Buranın tarihini detaylı bir şekilde araştıramadım. Çok spontane gelişti bu gezim. Bu yüzden yanımda buranın tarihini özümsemiş, aynı zamanda yerleşkesinde bulunan Gürdal abi var. Gürdal abi size buranın tarihini kısaca anlatacak. Şimdi onu dinlemek istiyorum. Gürdal abi, buranın tarihi nedir? Burası nerede? İnsanlar buraya neden geliyor veya neden gelmiyor? Bize anlatabilir misin?
E, burası bin dokuz yüz elli bir elli ikide e, Adnan Menderes buranın projesini çiziyor. Burasını e, sulama barajı olarak Menderes'e bir katkı sağlasın diye yapıyor. Aynı zamanda buranın etrafında Süleyman Demirel müteahhitliğini yaparak barajı inşa ediyorlar. Tabii bu bizim nilüferlerimiz o tarihten beri var ama, ama şu güzelliği şimdi görmek daha güzel. Suyumuz da berrak. Dört damardan temiz su giriyor buraya. Aynı zamanda Akdağ arkamızda iki bin dört yüz kırk altı metre yüksekliğinde. Yani görmeye değer. Gelirken de buraya Beydilli Mahallesi Göl Kıyısı diye konum atarsanız direkt buraya gelir. Öbür türlü altmış üç kilometre gölün etrafını dönmek zorunda kalırsınız.
Yani yüz ölçümü olarak da bayağı geniş bir yer.
Aynen geniş.
Ya gerçekten bir cennet harikası burası.
Aynen, <laughs> evet evet.
Kuşlar da vardı. Biraz önce gezerken gördüm. O kuşlar buraya özel mi yoksa göçmen mi?
Aynen pelik, pelikan ve martı ve e, karabataklar burada devamlı yaz kış burada konaklarlar.
Üç tane konaklayan kuşumuz var o zaman.
Aynen. Aynen.
Göçmen kuş değil bunlar.
Aynen.
Yani çok güzel. Ben bayıldım buraya. Ee, inşallah daha güzel olur her şey. İnşallah sizlere daha güzel destekler verilir.
İnşallah.
Buraları sizler de sahip çıkıyorsunuz. Biz bunun için de çok teşekkür ederiz sizlere.
Tabii doğayı korumamız lazım. Koparmak yasak. Asla koparmıyoruz.
Ha. Uyarı.
<laughs> Yani uyarı.
<laughs> Cezası var mı peki koparıldığında?
altmış üç bin T L.
altmış üç bin T L. Bunu da ekliyoruz. Eğer buraya gelir alırsanız bir tane çiçek altmış üç bin lira ceza ödüyorsunuz. Haktır bence. Çünkü bu doğayı mahvetmeye kimsenin hakkı yok. Ee, Gürdal abi, peki burada e, bu gölde herhangi bir balık çeşidi var mı?
Tabii bura yöremize ait e, sazan ve turna balığımız ana yerli balık. E, otuz kilo ile altmış kilo arasında sazanlar var.
altmış kilo.
Aynen ele geçmiyorlar ama ağları yırtıp geçiyorlar, koparıyorlar yani.
Oo.
Ama bizim genelde yakaladığımız dört beş kilo ve üzeri.
Yine iyi. dört beş kilo yine iyi.
Yani. Tabii zaten e, ilçe tarımımız ufak gözlere yasak, önem veriyor. O yüzden avlatmıyorlar yani.
Hı hı. Çok iyi. Ya o zaman Denizli de aslında bu do- hem doğasına hem de tarımına çok kıymet veriyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Tabii aynen, evet evet evet.
Bu çok güzel bir şey.
Tabii bunu biz kendimiz korursak koruyoruz ama öbür türlü korumazsak <laughs> koruma şansımız yok.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz Gürdal abi.
Evet.
Doğru vallahi.
Ayağınıza sağlık. Geldiğiniz için Allah razı olsun.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir tur gerçekleştirdik.
Aynen. <laughs>
Biz e, bize çok yardımcı oldunuz. Çok kıymetli de bilgiler verdiniz. Biz çok teşekkür ederiz. Her zaman bunu da evlatlarınıza yayarak memleketimize el birliğiyle sahip çıkacağız.
Ben teşekkür ederim.
Biz büyüklerimizden sadece bunu istiyoruz ki bize yol göstersinler ki siz de çok güzel bir kıymetli bir büyüğümüzsünüz.
İnşallah, inşallah. Aynen. Tabii tabii yani.
Tekrar biz de teşekkür ediyoruz size.
Yani.
Gürdal abi çok kıymetli bilgiler verdi. Biz aynı zamanda da bunun dışında da konuştuk Gürdal abiyle. Buraya geldiğinizde Gürdal abiyi bulun. Aynı zamanda yörenin tarihini de size bir anlatsın. Ben Çivrili, Beydilli'yi özellikle çok sevdim. Hepiniz buraya gelin. Mutlaka bu cenneti görün. Ama çiçek koparmayın.
Yani. <laughs> Teşekkürler.
Ne yapsak, ne yapsak ve kaldığımız yerden devam.